Evet, bu hafta 7. lazer prostat vakamızı yapıyoruz. Gerçekten çok sayıda lazer vaka tecrübemiz oldu artık. 600'lü rakamları geride bıraktık kısa sürede. Bu hastamızın prostatı çok büyük değil ama gene de şiddetli semptomları vardı ve medikal tedaviden fayda görmüyordu. Birazdan burayı tamamıyla açacağız. 65 gram bir prostat. Bizim için 65 gram, 70 gram gibi rakamlar artık küçük denilebilecek prostat büyüklükleri. 300 grama kadar çok rahat bir şekilde kapalı lazer cerrahisiyle bitirebilmekteyiz. Biraz sonra bu kapalı olan loju tamamıyla açacağız. Burası da idrar kesemiz, idrar yollarımız. Şimdi işleme başlayacağız. Teşekkür ederiz. Evet, şu anda ThuFLEP işlemimiz bitti. Lazer prostat enükleasyonu yaptık. Burası idrar yollarımız. Az önce idrar yolunu prostattan görememiştik. Hatırlarsınız burası verumontanum'dan itibaren tamamıyla kapayan prostat dokusu vardı. Ama şimdi görüldüğü üzere loj tamamıyla açık. Prostatın dibindeki çukur rutinde anatomik olarak olan bir çukur. Burada hem mesane boynunu koruduk hem de dipte derin bir çukur görmektesiniz. Daha büyük prostatlarda bu çukurun daha derine uzandığını görmekteyiz. Görüldüğü üzere mesane boynu da oldukça iyi korunmuş. Mesane boynunu korumak son derece önemli. Biz açık ameliyatlarda da mesane boynunu korumaya özen gösteriyorduk ama tabii bu kadar mükemmel olmayabiliyordu bazen. Ve bu tabii tecrübeyle sabit bir şey. Görüldüğü üzere prostatik loj tamamıyla açılmış. Bundan sonra bu hastamız idrarını çok rahat bir şekilde yapabilecek. Teşekkür ederiz.